İblisin evlatları. Sabahtan beri susmadılar. Ulan iblisin evlatları. Sabahtan beri iki dakika susmadınız. Şu tetiğine yandığımın tüfeği de tutukluk yapmasaydı iyiydi. Ah be mektepli, sen ve ben kaldık şu siperde. Oğlum kaç yaşındasın sen?
On sekiz hoca.
Aferin, hala hoca diyor. Hoca değil, komutanım de. Ya da onbaşım. Sok şunu artık kafana.
Kusura kalma, mektep alışkanlığı işte.
Senin yüzünden daha tüy bile bitmemiş. Nasıl on sekiz yaşındasın sen? Söyle bakayım, şu saatten sonra çocuksun diye cepheden geri çevirecek halimiz yok ya seni.
Trabzon Sultanisi talebesiyim ben. İlk mektep talebesi değil.
Sonucunda talebesin ya. Ha ilk mektep, ha son mektep. Ne fark eder? Talebenin siperde işi olmaz. Talebe dediğin alır kitabını eline, oturur sırasına ders yapar. Ben köylüyüm. Çocukluğumdan beri saban sürerim bu topraklarda. Benim gibisi çoktur memlekette. Şuracıkta ölsem kimin uğruna? Ancak alemden bir kişi eksilir o kadar. Fakat defter kitap tutan öyle mi? Onun eksikliğini memleketteki herkes duyar.
Sen memleket için sapanını bırakıp tüfeğini eline alıyorsan ben de kalemimi bırakıp alırım elime tüfeği. Sen memleket abluka altındayken oturabilir miydin hiç?
Ne bileyim, ben hiç talebe olmadım ki. Belki oturamazdım. Belki de memleketime daha çok faydalı olacağını düşünüp okumaya devam ederdik. Orasını bilemem. Yanlış anlama be mektepli. Şu tüfek elinde eğrelti duruyor. Kalem tutar gibi tutuyorsun tüfeği. Sabah senin gibi üç tane talebe geldi. Üçünü de vurdu. Neyse neyse. Boş lafa lüzum yok. Demem o ki mektepli. Memleketin okumuş adama çok ihtiyacı var. Keşke gelmeseydin demiyorum ama. Keşke gelmeseydin be mektepli. Okumaya devam etseydin. Mühendis olsaydın.
Makineler, gemiler yapsaydın. Ya da onu bırak, şu İngilizlerin elindeki tüfeklerden yapmayı öğrenseydin. Tüfek tutacak adam her zaman bulunur. Fakat tüfek yapacak adam öyle mi? Tüfek yapacak adamın eline tüfeği verip de cepheye yollarsan bu iş böyle olmaz.
Kimse cepheye sürmedi beni. Gönüllü geldim.
Aferin, iyi ettin. Ben sana diyorum ki tüfek tutmayı bile bilmiyor. Aferin, iyi ettin. Yoksa ben kiminle kelam edecektim? Sonuçta mektepler talebe dolu. Tek talebe sen değilsin ya.
Mekteplerde talebe mi kaldı hocam?
Ya ne kaldı?
Hepsi kapandı. Bütün son sınıflar gönüllü olarak cepheye dağıldı. Neredeyse hepsi. Sivas, Vefa, Kütahya.
Ne yani, mekteplerde hiç talebe kalmadı mı?
Küçük talebeler kaldı sadece. Bu yüzden de çoğu mektep kapatıldı zaten.
Ne diyeyim ben şimdi? Onca oku, tahsil gör, kafanı patlat. Sonra gel siperde kafanı patlat. Olacak iş değil. Talebe buradaysa mühendis paşaya kim kim olacak? Kim yapacak tüfeği tayyareyi?
Sen meraklanma. Döndüğümüz zaman yapacağız. O tayyarelerden birine bineceksin inşallah.
Biz ancak imamın tayyaresine bineriz. Gerçi o bile olmayacak ya. Hepimiz üst üste bir çukura gömecek. Neyse neyse. Hadi kalk, bu kadar soluklanmak yeter. Şunlara bir iki mermi sıkalım da meydanı boş bulduk sanmasınlar. Şuraya bak ya. İkisi arası sekiz metre ya var ya yok. Elimi uzatsam ensesinden kapacağım ben de buraları. Demek hepiniz gönüllü geldiniz. Mektepleri boşalttınız. Sen sordun ya, sen olsan mektebinde oturabilir miydin diye. Memleket düşmanlarının altındaysa okumanın ne anlamı var ki? Mühendis olsa ne yazar? Müstemleke değil misin? Tayyare yapmana izin mi verirler? Yapsan bile ancak onlar için yaparsın. Sonra onlar bıkmadan, usanmadan başka gariban milletlerin kafalarına atarlar bombalarını. Öyle okuyacaksan hiç okuma. Öl daha iyi. O yüzden iyi yaptın. İyi ki geldin.
Hani sen sordun ya, sen olsan mektebinde oturabilir miydin diye. Ben olsam, ben de bırakırdım kalemimi, alırdım elime tüfeğimi. Hani tüfeğimi daha çok sevdiğimden değil, memleketimi sevdiğimden. Hele şu memleketi bir kurtaralım da, sen köyüne, ben köyüme. Aslında bana tayyare değil de toprağı kazacak bir makine lazım. Bir Alman komutan vardı. O anlattı bize. Gavur memleketlerinde toprağı buharlı bir makineyle kazarlarmış. Araba gibi tekerlekliymiş. Böbürlenmek için yalan mı söyledi, doğru mu? Bilmem ama öyle bir şey olsa ne olurdu be? Doğru ya, sen boş ver tayyareyi. Bana o buharlı makineden yap. Ben de senin adını minnetle anayım. Sahi senin adın neydi? Geldiğinden beri mektepli deyip duruyorum. Delikanlı. Delikanlı. Mektepli. Ah be mektepli ah. Şimdi kim yapacak bana o buharlı makineyi? Ah be mektepli ah. Vurulmuş, tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor.
Arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi.